Ubeydullah Ahrar. Taşkentli Ubeydullah Taşkendi diye de anılır. Oralara şöyle bir gidip gelmeyi siz de benim kadar istiyor musunuz bilmiyorum. Henüz nasip olmadı. Yani uzak ama bir gönül iklimi. Mahrumiyet insanı cidden üzüyor. Ubeydullah Ahrar Hazretleri çok özel bir zat. Hangi dönemde yaşadığına dair şöyle bir ön bilgi arz edeyim. Sultan Fatih merhum İstanbul'un fethi için buralardayken talebeleri gelip yetişmişti. Yani kendisi de hayattaydı. Hatta müjde verdi, manevi işaretler, haberler oldu falan. Yani o dönemde bin dört yüz elli altmış filan. Hazret oldukça zengin. Yani çok zengin. Bazı devletlerin kendisinden ödünç aldığı banka gibi, yani uluslararası bir banka gibi çok zengin bir zat-ı şerif. O dönemde yaşayan çok fakir, dünyalığı hiç bulunmayan bir derviş, bir şeyh efendi merak edermiş hep. Bir şeyimiz yok zaten, olanı da terk ettik. Bir lokma bir hırka yaşayıp gidiyoruz. Bizde olmayan nice manevi nimetler, kemalat onda mevcut. Acaba nasıl oluyor diye biraz da şaşarak hayran, hayranlık içinde, hayret içinde daha doğrusu meseleyi merak ederken ziyaret edip anlamayı murad etmiş. Çıkıp geliyor Hazreti yerinde ziyaret etmek üzere. Üzerinde ancak yetecek bir kıyafet, alternatifi yok, devamı yok. Yani kirlense yıkayıp kurutup giymesi gerekecek. Elinde bir tas, onunla su alıyor işte abdest alacağında, içeceğinde filan yani. Başka hiçbir şey yok. Yastığı taş, yorganı yaprak, döşeği toprak bir mübarek zat. Merak ettiği şey de bunca dünyalık, bunca servet içinde Hazreti Ubeydullah nasıl oluyor da akıl almaz kemalata sahip oluyor. Ubeydullah Ahrar Hazretleri gelen misafirini çiftliklerinde dolaştırıyor. Birer binek, birer at ile. O kadar geniş araziler ki başı <laughs> dönüyor tabii gelenin. İnekler var bağlı, atlar var bağlı filan falan, yani muazzam. Hesabı zor bir servet var karşısında. Bir çeşme başında duruyorlar. Orada tasını unutuyor gelen misafir. Kalkıp devam ediyorlar. Fakat bir süre sonra hatırlayınca efendim tasımız kaldı, dönüp alsak diyor. Cevap vermiyor. Duymazdan geliyor daha doğrusu. Bir süre sonra bir daha hatırlatıyor. Efendim tasımız diyor. <laughs> Yine cevap vermiyor ama üçüncüde biraz da ısrarlı bir biçimde efendim tasımız deyince atı durduruyor ve diyor ki şimdi anlaşıldı mı? İşte o gördüğün atlar, develer, o hayvanlar gördüğün kazıklara bağlı, gönlümüze değil. Bir tasınız var, kalbinizden çıkaramıyorsunuz. Efendim burası ince bir noktadır. Yani malı elde etmemek değil tavsiye olunan. Hatta tersine olarak sahip olmak usulü dairesinde helal olarak sahip olmak övülmüştür de. Çünkü çok işe yarar. Hazreti Ali'nin dediği gibidir yani. Mal çok iyi bir köle fakat kötü bir efendidir.